Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Hatay'daki kazamı size göstermek istiyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada neyse arkadaşlar, bildirimleri açmayı da unutmayın. Şimdi yazıyoruz Hatay'daki Hatay'daki kaza anı haber video izle. Evet. Ona bastık ve şu gitti zaten. Evet, şimdi geliyor. İnternetimiz çekerse. Evet, çektim. Her yerde korona çıkıyor. Korona, korona. Bana ne ya koronadan şu an? Ha, kameralara yansıdı. Aha bakın orada bir tane video gördüm. Evet. Ya açar mı, açılır mısın videocuk yani şu an? Bana yansıdı. Kaç yaralı kaç şey göremiyoruz ki burada da. Hmm, daha fazla video göster. Video istiyorum, video. Hangisi görünmüyor ki? Bir dakika arkadaşlar, neyse boş verelim. Hatay'daki kazanı, evet o video. Evet gördüm. Evet de bak ben basıyorum açılmıyor şu an. Ha, açık aç, açar mısın lütfen? Bir saniye. Arkadaşlar bir dakika ya. Ben bulamıyorum şu an gerçekten. Hatay'daki feci kaza. Hatay'da feci kazası. Feci kazası ne lan? Feci kazası. Şimdi arkadaşlar aha bakın bakın bakın. Hatay'da feci kaza. beş ölü on beş yaralı. Bakın görüntü varmış hemen şurada. Şimdi C N Türk Haber'den izlemeyeceğiz. İzleyebileceğiz. Tü- Ya bu ne be? Anlamadım ki ben böyle bir haber. Son dakika işte. Son dakikayı açar mısınız lütfen bakın. Ben bir dakika. Şu an bakıyorum da bulamıyorum gerçekten. Gerçekten şu an kalbim duruyor benim. Hatay'da feci kaza kameralara yansıdı diyorsunuz ama neden açmıyorsunuz? Ben okumak istemiyorum. Şu arada arkadaşlar anca açılıyor bu arada, haberiniz olabilir. Oh ah sesim gitti. Neyse şu an anca açılıyor yani. Açmaya çalışıyorum ama okuyalım en iyisi biz. Ha, şu olabilir on beş ölü. beş, beş ölü varmış arkadaşlar, on beş yaralı. Ee, tır feci çarpmış bu arada. Aa, YouTube'dan aratalım bunu peki arkadaşlar. YouTube'dan arar mı acaba? Araması gerek çünkü YouTube'da yani araması gerek bu kadar. Şimdi arayacak. Hatay'da feci kazan. Hatay'daki Hatay'daki Hatay'da Hatay'daki Hatay'da tır kazası. Evet buldum, aradım, buluyorum şu an. Trafik kazaları polis kamerası. Of, bu değil benim. Feci kaza, of. Arkadaşlar çok zor biliyor musunuz bu ya? Bakın görüntülüye almışlar. Arkadaşlar adamın beyni dağılmış. Beyninin yarısı görünüyor yani. O görüntüyü de size göstereceğim. Şimdi. Bakın arkadaşlar arabanın araba kalmamış ama parçası kalmış, görmüyor. Tır da orada ama, ama tır adam tırla çarpan adama bir şey olmamış. Ama adama da yazık, tırla çarpan adama. Neden? Çünkü o vicdan azabıyla yaşayamaz yani. Çok zor. Bakın görüyor musunuz? Her yer böyle. Polisler de çevirme yapıyormuş. O zaman. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Şurada insan ölmüş bir tane. Boynu sıkıştı o mavi arabadakinin. Boynu sıkışmış arkadaşlar. Onun. Bakın şöyle zincirleme olmuş resmen. Ha, başka bir yokmuş. Başka yok. Şimdi daha izley izleyelim sonuna kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın, unutmayın bu arada. Arkadaşlar çok feci değil mi ya? Çok kötü ya. Diyorlar ki bakın burada uygulama mı yapılır? Aslında haklılar. Gerçekten haklılar. Şöyle. Arkadaşlar araba kalmamış yani ya. Bir tek parçası kalmış şu an, inanamıyorum yani. Şu an. Bakın şurada araba, arabanın her yeri çıkmış yani. Baştan sona kadar araba pert yani, pert. Ay çok kötü ya. Allah düşmanımızın başına vermesin arkadaşlar. Siz de bol bol dua edin bu korona için. Evde kalın bu arada arkadaşlar. Şimdi videonun sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Bu videonun da sonuna geliyoruz. Şimdi görüntünün sonuna geliyoruz. Bakın şuradan. Çok kötü değil mi arkadaşlar?
Bakın kadın ya yüz on iki diye bağırdı. Duydunuz mu?
Abi arkadan çekme şansın hiç yok mu? Buradan mı? Oradan hiç alma şansın yok mu alttakini? Nerede? Buradan yok ya.
Bak kan gördünüz mü?
Kafası aşağı, kafası aşağı, kafası aşağı.
Kafası aşağı diyorlar. Ay kafası aşağı ölmüş adam ya. Bakın.
Boynu bükülmüş ya.
Boynu da bükülmüş. Ben dedim ya size onun, onun boynu bükülmüş diye. Boynu bükülmüş işte. Bu kadarmış arkadaşlar. Arkadaşlar e, siz de evde kalın lütfen, sağlıcakla kalın. Hemen çok kısa bir görüntü daha gö- göstermek istiyorum size. Çok kısa. O da çok kısa bir görüntü. Şimdi bu çarptığı an arkadaşlar. Bu video bazı kullanıcıları yönlendirmek için dokun. Neden benim için uygun olan? <laughs> Diyor ki şey diyor yani. E, çok kanlı manlı bir şey. Ben de YouTube'a yaşım yaşım küçük olduğu için diyor. Heh, bu tır kazası kamerada bakın arkadaşlar. Şimdi bu çok kötü bu arada. Çok kötü çarpıyor ya. Orada da uygulama yapılır mı orada Allah aşkına? Bana hak veren gerçekten bu videoyu beğensin ya da yorum atsın yani hak veriyorum diye. Gerçekten. Gerçekten yani. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup videomu yorum atmayı, kanalımı beğenmeyi unutmayın. Ee, abone olmayanındaki zil işaretine tıklamayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.